Herkese selamlar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bugün sizin için orijinal yayınlarından çok güzel bir parabolde yorum sorusu seçtim. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. İlk olarak bir parabol vereyim. Fx eşittir ax kare artı bx artı c parabolünü verdim. Bu parabolün kollarının yukarı doğru mu aşağıya doğru mu olduğunu x karenin baş katsayısı a'nın işaretine göre belirleriz. Yani a sıfırdan büyük olduğu zaman parabolün kolları yukarı doğru olur. A sıfırdan küçük olduğu zaman parabolün kolları da aşağıya doğru olur. Bir de bu parabolün tepe noktasından bahsetmek istiyorum. Tepe noktası R'ye K'dır arkadaşlar. R'yi eksi b bölü 2a formülüyle bulurum. K'yı ise R'yi fonksiyonda yerine yazarak bulabilirim. Yani K eşittir fr şeklinde bulabilirim. Şimdi bu formülü bu soruda kullanmayacağım. Aslında kullanacağım, bunu da kullanacağım ama asıl kullanacağım şu arkadaşlar. Parabolün tepe noktasının apsisi simetri eksenidir arkadaşlar. Yani parabolün kökleri simetri eksenine eşit mesafededir. Hemen şöyle daha rahat görebilmeniz için bir parabol çizmek istiyorum. Şöyle parabolü çizdim arkadaşlar. Tepe noktası burası olsun. Buraya da R diyelim. Yani x eşittir R ekseni benim simetri eksenim olacak. Parabolün kolları x eksenini x1 ve x2 noktalarından kesmiş olsun. X1'in de x2'nin de tepe noktasının apsisi olan uzaklıkları birbirine eşittir arkadaşlar. Şimdi ben analitikten biliyorum ki iki noktanın tam orta noktasını bulurken, yani iki noktanın tam orta noktasının apsisini bulurken ben bu noktaların apsislerini toplayıp ikiye bölerek çok rahat bir şekilde bulabilirim. Yani burada ben R'yi x1 ile x2'nin toplamının yarısı şeklinde de yazabiliyorum. Zaten bu formül de oradan geliyor arkadaşlar. X1 artı x2 bölü 2 şeklinde yazabilirim. Şimdi bu formülün nereden geldiğini de bahsedeyim o zaman yeri gelmişken. X1 artı x2 bu denklemin kökler toplamı değil midir? Evet. Ben kökler toplamının eksi b bölü a olduğunu biliyorum. Onu da getirip burada yazınca tepe noktasının apsisinin eksi b bölü 2a şeklinde basit bir şekilde bulunabildiğini de bulmuş olurum. Şimdi bir de bu parabolün y eksenini kestiği noktayı nasıl buluruz ondan bahsedeyim. Arkadaşlar bu parabolün şu y eksenini kestiği noktayı bulmak için x gördüğüm yere 0 yazarım. Yani f0 eşittir c bana y eksenini kestiği noktanın ordinantını verir. Buradaki c arkadaşlar parabolün y eksenini kestiği noktanın ordinatıdır diyebiliriz. Şimdi ben bu kuralları bildikten sonra bu soruyu çok rahat bir şekilde yorumlayabilirim. A farklıdır 0 ve A, B, C birer gerçel sayı olmak üzere y eşittir ax kare artı bx artı c parabolü x eksenini ax1'e 0 ve bx2'ye 0 noktalarından kesmektedir. X1 küçüktür x2 o da küçüktür 0. F içerisinde x1 artı x2 bölü 2 büyüktür 0 olmak üzere ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar şu bana verilenlere göre parabolü bir çizmek istiyorum ben öncelikle. Şimdi şurada dikkatimi çeken x1 artı x2 bölü 2. X1 artı x2 bölü 2 dediğim tepe noktasının apsisidir. Yani R'dir arkadaşlar. F içerisinde R'den bahsediyor burada. F içerisinde R'nin sıfırdan büyük olacağını söyledi. F içerisinde R dediğim neydi? Tepe noktasının ordinatı arkadaşlar. Yani K. Yani K sıfırdan büyükmüş. Bir de köklerim sıfırdan küçük olacakmış. O zaman parabolü şöyle çiziyorum bir hemencecik.
Şöyle oldu. Bakın köklerimin ikisi de negatif tarafta olacak. Biri burada, biri de burada olacak. Şimdi parabolün kolları yukarı doğru mu olacak, aşağı doğru mu olacak? Bir ona bakalım arkadaşlar. Eğer benim parabolümün kolları yukarı doğru olursa ve x eksenini iki noktadan keserse şöyle bir kesim olacağından benim tepe noktasının ordinatı yani k'nın negatif olması gerekir. Ama k'nın pozitif olduğunu söylemiş bana. O yüzden arkadaşlar benim parabolümün kolları aşağı doğru olmalı ki şöyle bir parabol. Parabolümün tepe noktasının apsisi pozitif olabilsin. Hemen şöyle arkadaşlar K yerleştirdim. Burası da R oldu. Şimdi x1 x2'den küçükmüş. Burası x1, burası da x2 olacaktır diyebiliriz. Şimdi bu parabolü yorumlamak istiyorum. Bu parabolü yorumlarken bir kere köklerim sıfırdan küçük. Onu zaten bana vermiş. Parabolün kolları aşağı doğru olduğu için x karenin katsayısı yani a'nın sıfırdan küçük olması gerekir. Onu hemen şöyle belirttim. A sıfırdan küçük olacak. Bir de arkadaşlar y ekseni nereden kesmiş? Bakın y ekseni negatif taraftan kesmiş. Yani x gördüğüm yere 0 yazdığım zaman f0 eşittir c. C de arkadaşlar sıfırdan küçük. Onu da belirtelim şöyle. Şurası c noktası. C de sıfırdan küçük olacak. Bir de tepe noktasının R'sinin sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. R sıfırdan küçükse R neye eşitti? Eksi b bölü 2a'ya eşitti. Eksi b bölü 2a'nın sıfırdan küçük olabilmesi için a sıfırdan küçük bir sayı. Bir eksi de burada var arkadaşlar. Eksiyi eksiye bölünce artı elde ettim. Bu ifadenin sıfırdan küçük olması için b'nin de kesinlikle sıfırdan küçük olması gerekiyor dedik. Şimdi bunlara göre bazı şıklarımızı eleyebiliriz. A sıfırdan küçük olacaktı ama bana birincide A sıfırdan büyüktür demiş. Biri elemiş bulunmaktayım. F0 sıfırdan küçük olacakmış. F0 zaten C'ye eşitti. C de sıfırdan küçük bulmuştuk arkadaşlar. Bu da doğru olmuş oldu. Bir de B çarpı A'nın sıfırdan küçük olduğunu söylemiş. A'da negatif bir sayı, B'de negatif bir sayı. İki tane negatif sayıyı çarparsanız pozitif bir sayı elde edersiniz. O yüzden arkadaşlar 4'ü de elemiş oldum. Şimdi geldim 3'e. F içerisinde x2 eksi x1'in sıfırdan küçük olduğunu söylemiş. Arkadaşlar x2 ve x1'in ne olduğunu bilmiyorum ama tahmini bir değer söyleyebilirim. Yani x2 eksi 2 olsa x1 de eksi 3 olmak zorundadır. Yani eksi 3, eksi 4, eksi 5 olabilir. Hiç fark etmez. Burada önemli olan şu. X2'den x1'i çıkardığım zaman pozitif bir sayı mı elde ederim, negatif bir sayı mı elde ederim? Arkadaşlar x2'den x1'i çıkarırsam yani eksi 2 gibi bir sayıdan eksi 3 gibi bir sayı çıkardığım zaman 1 yani pozitif bir sayı elde ederim. X2 eksi x1 pozitif bir sayı oldu. Şimdi x ekseninde pozitif tarafa baktığım zaman pozitif taraftaki seçtiğim bütün sayıların görüntüsü negatif gelecek arkadaşlar. Bana da gerçekten burada fx2 eksi fx1'in sıfırdan küçük olduğunu söylemiş. Yani bu da doğru olmuş oldu. Yani doğru cevabım 2 3'müş diyebiliriz. Gerçekten güzel bir yorum sorusuydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.